Antik uzaylılar teorisi. Piramitleri gerçekten uzaylılar mı inşa etti? Dünyanın dört bir yanında binlerce yıl öncesine ait gizemli yapılar var. Mısır'ın devasa piramitlerinden, Güney Amerika'daki Maya tapınaklarına, Mezopotamya'nın zigguratlarından Göbekli Tepe'nin dev taş dikili taşlarına kadar bu yapılar nasıl inşa edildi? O dönemde yaşayan insanlar bu mühendislik harikalarını gerçekten kendi başlarına mı yaptı? Yoksa bazıları haklı mı? Tüm bu sırların arkasında dünya dışı varlıklar mı var? Bugün antik uzaylılar teorisini inceliyoruz. Bilim mi, komplo mu? Yoksa ikisinin ortasında gizlenen bir gerçek mi? Gizemli uygarlıklar, ortak semboller tarih boyunca farklı kıtalarda birbiriyle bağlantısı olmayan uygarlıklar benzer yapılar ve mitolojiler oluşturdu. Mısır'da piramitler, Orta Amerika'da basamaklı tapınaklar, Mezopotamya'da zigguratlar. Peki neden bu kadar uzak coğrafyalarda benzer yapılar ortaya çıktı? Daha ilginci ise bu yapıların bazılarında yıldızlara, takım yıldızlarına ve gezegenlere dair şaşırtıcı detaylar var. Örneğin Giza'daki üç büyük piramit, Orion takım yıldızıyla aynı hizadadır. Peki neden ilkel insanlar sadece yıldızlara mı bakıyordu, yoksa yıldızlardan gelen biriyle mi iletişim kuruyordu? Mısır piramitleri bir mühendislik harikası mı yoksa Mısır'daki Keops piramidi iki nokta üç milyon taş bloktan oluşuyor. Her bir taş ortalama iki buçuk ton ağırlığında. O dönemde vinç, tekerlek ya da demir aletler yoktu. Sadece bakır kesiciler, basit makaralar ve insan gücü vardı. Peki bu kadar dev taşlar milimetrik hassasiyetle nasıl yerleştirildi? Bazı taşlar Asvan'dan taşınmıştı. Bu da yaklaşık sekiz yüz kilometrelik bir mesafe demek. Bilim insanları bunun imkansız değil ama aşırı zor olduğunu söylüyor. Yine de bu dev yapı öyle bir şekilde hizalanmış ki kuzey-güney doğrultusundaki sapması sadece sıfır virgül sıfır beş derece. Kimi araştırmacılara göre bu kadar ileri mühendislik bilgisi o çağda mümkün değildi. İşte burada devreye antik uzaylılar teorisi giriyor. Eski metinlerde tanrılar mı yoksa uzaylılar mı, antik Sümer tabletlerinde gökten gelen Anunnakilerden söz edilir. Bu varlıkların insanlara yazıyı, matematiği ve tarımı öğrettiği anlatılır. Eski Mısır'da Ra, Tot gibi tanrılar genellikle yıldızlardan gelen varlıklar olarak betimlenir. Güney Amerika'daki Nazca çizgileri ise sadece gökyüzünden görülebilecek dev şekillerdir. Bu çizgiler neden yapıldı? Kimler için? Eğer bu bir mesajsa hedef kitle gökyüzünde bir yerlerde mi? Bazıları diyor ki, bu tanrılar aslında uzaylılardı, biz de onları tanrı sandık. Göbeklitepe ve dünya dışı ziyaretler. Şanlıurfa'daki Göbeklitepe, insanlık tarihini baştan yazdı. on iki bin yıl öncesine ait bu tapınak, Stonehenge'den bile yedi bin yıl daha eski. Burada taşlara kazınmış semboller, hayvan figürleri ve soyut şekiller var.
Bazı teorilere göre bu semboller yıldız haritalarını temsil ediyor ve belki de o dönemde gelen ziyaretçiler ile ilgili bilgiler içeriyor. Bazı dikili taşlardaki insan dışı figürler ise klasik uzaylı tasvirlerine benziyor. Elbette bu bir varsayım ama düşündürücü değil mi? Bilimsel açıklamalar ne diyor? Bilim insanlarının çoğu antik uzaylılar teorisini reddediyor. Çünkü bu yaklaşım antik uygarlıkların başarısını küçümsüyor. Piramitlerin inşası için birçok bilimsel model geliştirildi. Rampa sistemleri, kaldıraçlar ve büyük iş gücüyle bu yapıların yapılabildiği düşünülüyor. Gökyüzüne olan hizalamalar ise o dönemdeki insanların astronomi bilgisine bağlanıyor. Ancak tüm bu açıklamalara rağmen hala cevaplanamayan sorular var. Örneğin, tüm bu yapıların yapım süreci neden kayıt altına alınmadı? Mühendislik planları neden yok? Mitolojilerde neden hep gökyüzünden gelen varlıklar var? Popüler kültürde antik uzaylılar antik uzaylılar teorisi özellikle yirminci yüzyılda büyük popülerlik kazandı. Erich von Däniken'in Tanrıların Arabaları adlı kitabı milyonlar sattı. Discovery Channel'da yayınlanan Ancient Aliens belgesel serisi ise tüm dünyada geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Türkiye'de de bu teoriler ilgi çekiyor. YouTube, TikTok ve belgesel kanallarında bu konular sürekli gündeme geliyor. Bazı izleyiciler heyecanla bu teorileri takip ederken, bazıları ise tamamen saçma buluyor. Gerçekten uzaylılar mı yaptı? Bugün geldiğimiz noktada kesin bir şey söylemek zor. Antik uygarlıkların yeteneklerini küçümsemek büyük hata olur. Ancak bazı sorular gerçekten cevapsız kalıyor ve bu boşluklar insan zihninde her zaman başka bir ihtimal bırakıyor. Uzaylılar gerçekten geldi mi? Yoksa bu sadece insanın hayal gücünün bir ürünü mü? Belki de bazı soruların cevabını asla öğrenemeyeceğiz.